Sağ olun başkanım.
Hoş geldiniz.
Selam, ben İbrahim Mercan, profesyonel boksörüm İngiltere'den.
Biliyorum, evet. Çok güzel.
Ee, bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim.
İngiltere'de gururla K K D C bayrağını üstümüzde taşırız.
Çok güzel.
Ve
Türk milletinin tabii ki bu şey güreş, boksör falan bu da bizim tarihi spor geleneklerimizdir yani bunlar. Yağlı güreşler bunlar hepsi de e, çok önemli. E, dolayısıyla sizin bizi Londra'da Kıbrıs Türk halkı adına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağıyla temsil etmeniz ayrı bir gururumuz oldunuz. Sizi tebrik ediyorum. Daima şampiyon olunuz. Şampiyonluğa oynayınız. Daima zirveyi düşününüz. Daima daha ileriye koşmayı düşününüz. Bunlar e, ideal şeylerdir. Dolayısıyla e, hiç geride kalmamak şartıyla kahramanlık ileri atılıp geri dönmemektir felsefesini daima düşüneceksiniz ve ben daima şampiyon olacağım. Bunu hedefleyerek çalışacaksınız. Biz sizleri tebrik ediyoruz. Londra'daki Kıbrıslı Türkler tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir parçasıdırlar, ayrılmaz bir parçasıdırlar. Dolayısıyla çoğu zaman kalbimiz hep önce Londra'daki Kıbrıslı Türkler, sonra diğer dış dünyada bulunan Kıbrıslı Türkler diye düşünürüz. Ama önce Londra'da yaşayan Kıbrıslı Türkler, sonra diğer ülkeler aklımıza geliyor, ülkelerde yaşayanlar aklımıza geliyor. Onun için sizlerin oralarda başarı elde etmesi bizi mutlu ediyor. Ve sizlerle daha fazla kaynaşmak, buluşmak, birleşmek istiyoruz. İnşallah e, bu başarılarınız devam eder. Ve ailenizi de tebrik ederim sizin gibi bir evladı yetiştirdiği için. İnşallah beraber olacağız. Daha güzel günlerde yine beraber olacağız.
teşekkürler başkanım.
Development madalyası takalım. Başarınızın devamını